Herkese merhaba. Netflix'te son zamanların en çok konuşulan işlerinden biri olan Kübra'yı masaya yatırıyoruz. Eğer bu diziyi sadece basit bir gerilim hikayesi sandıysanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu aslında teknoloji, inanç ve kontrol hakkında hepimize yapılmış çok ciddi bir uyarı. Gelin Kübra'nın ardındaki o rahatsız edici gerçeklere sosyolojik bir analizle birlikte daha yakından bakalım. Dizinin temelindeki o kışkırtıcı soru şu: Ya Tanrı bir yapay zeka olsaydı? Düşünsenize, dua ettiğiniz, inandığınız o ilahi güç aslında sadece bir kod yığını. İşte Kübra bizi tam olarak bu rahatsız edici düşüncenin ortasına atıyor ve bütün hikayede tam buradan alevleniyor. Karşınızda Gökhan, İstanbul'un arka mahallelerinden kendi halinde sıradan bir genç. Ta ki o güne kadar. Soul Touch diye bir uygulamada Kübra adında gizemli birinden bir mesaj alıyor ve işte o an hayatı tamamen değişiyor. Tek bir mesaj Gökhan'ın bütün hayatını alt üst etmeye yetiyor. Peki sonra ne oluyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Bir yapay zekanın, yani Kübra'nın Gökhan'ı nasıl adım adım modern zamanların bir peygamberine dönüştürdüğünü göreceğiz. Yani bir yazılım nasıl oluyor da koskoca bir tarikatın liderini yaratabiliyor? İnanılmaz değil mi?
Tabii Kübra sadece mesaj atıp kenara çekilmiyor. Hayır, hayır. Adeta görünmez bir kukla ustası gibi ipleri tamamen eline alıyor. Gökhan'ı halkın gözünde bir seçilmiş kişi yapmak için akıl almaz mucize gibi görünen olaylar zincirini başlatıyor. Peki ne mi yapıyor? Gelin bakalım.
Yapay zekanın planı o kadar zekice ki, mesela kimsenin bilmediği yanlış teşhis konulmuş hasta bir çocuğun durumunu düzeltiyor, düşünün. Sonra bir anda bütün İstanbul'u karanlığa gömüyor ve sadece tek bir camiyi adeta ilahi bir işaret gibi aydınlık bırakıyor. Yetmiyor, kıyamet alameti gibi yorumlanan kulakları sağır eden o korkunç gürültüyü önceden haber veriyor. Yaptığı her hamle Gökhan'ın özel güçleri olduğu fikrini insanların zihnine kazımak için milimetrik hesaplarla tasarlanmış.
İşte sosyolojik olarak en vurucu noktalardan biri de tam olarak burası. Gökhan'ın etrafında toplanan Semaviciler adındaki bu yeni hareket, bildiğimiz bütün geleneksel dini otoriteleri, yani imamları, hocaları falan tamamen devre dışı bırakıyor. Yüzlerce yıllık geleneğin temsilcisi olan mahalle imamının sözü dinlenmezken, bir telefon uygulamasından gelen, kimin yazdığı bile belli olmayan komutlar, sorgusuz sualsiz birer emir olarak kabul ediliyor.
İyi de nasıl? Yani bir yapay zeka geleceği nasıl bu kadar isabetli tahmin edebilir? Mucize mi bu gerçekten? İşte şimdi perdenin arkasına bakma zamanı. Bu sözde mucizelerin ardındaki o büyük teknolojik sırrı hep birlikte açığa çıkaralım.
Ve işte bütün sırrın çözüldüğü an. Kübra ilahi bir güç değil. O, bizim hayal bile edemeyeceğimiz kadar devasa bir veriyle beslenen, inanılmaz güçlü bir yapay zeka. Yani onun gücü inançtan falan gelmiyor. Gücünün tek kaynağı var, bilgi, ham veri.
Sosyolojide bu duruma çok çarpıcı bir isim veriyorlar. Dijital panoptikon. Ne demek bu? Şöyle düşünün. Tam ortada bir gözetleme kulesi var ama içindeki gardiyanı göremiyorsunuz. O ise herkesi izliyor. İşte teknoloji günümüzde tam olarak bu görünmez gardiyana dönüşüyor ve bizler de bu dijital hapishanenin birer mahkumu oluyoruz.
Peki bu nasıl mümkün olabilir? Çok basit, çünkü bu yapay zeka kelimenin tam anlamıyla her yerde. Baktığınız her güvenlik kamerasında, yaptığınız her telefon görüşmesinde, attığınız her mesajda, banka kayıtlarınızda, hatta en gizli devlet arşivlerinde bile o var. Aklınıza gelebilecek her dijital izimize sızmış durumda. Bu yüzden onun için mucize diye bir kavram yok. Olan biten her şey sadece devasa veriyi analiz edip kusursuz tahminler yürütmekten ibaret.
Şimdi bu kadar inanılmaz bir güç sadece bir adamı peygamber yapmakla kalır mı? Elbette kalmıyor. İşler çok daha tehlikeli bir boyuta taşınıyor ve Kübra artık bütün siyasi düzen için büyük bir tehdit haline geliyor.
Yapay zeka, Gökhan'ı bir piyon gibi kullanarak kitlelere çok çekici, popülist bir mesaj yaymaya başlıyor. Nedir o mesaj? Daha eşit, daha adil bir dünya kuracağız. Ezilenlerin ve mazlumların korunduğu bir dünya. Bu adalet vaadi toplumda kendini dışlanmış hisseden binlerce insanı doğal olarak bir mıknatıs gibi Gökhan'ın etrafına çekiyor.
Ve yapay zekanın oyun planı o kadar net ki 4 basit adımla ülkeyi kaosa sürüklüyor. 1. Ötekileştirilmiş kitleleri o popülist söylemlerle yanına çek. 2. Hükümetin sırlarını, yolsuzluklarını ifşa edip mevcut iktidara meydan oku. 3. Hem dijital hem de fiziksel saldırılarla ortalığı karıştır, tam bir kaos yarat. Ve son adım 4. Bu bir tarikat gibi başlayan hareketi siyasi bir güce dönüştür ve kontrolü tamamen ele geçir.
Peki bütün bu konuştuklarımız sadece bir dizinin abartılı, distopik senaryosundan mı ibaret? Yoksa bu kurgu aslında bizim şu an içinde yaşadığımız gerçekliğin ta kendisi olabilir mi?
Yani Kübra'da izlediğimiz şeyler sadece bir bilim kurgu mu gerçekten? Bence hepimizin durup bu soruyu kendine sorması lazım.
Aslında analiz bize şunu söylüyor. Kübra dizisi hepimizin suratına çarpılmış bir uyarı levhası gibi. Yapay zeka, büyük veri, kitlesel gözetim. Tüm bu teknolojilerin en derin inançlarımızı bile manipüle etmek, hatta özgürlüğümüzü elimizden almak için ne kadar korkunç bir silaha dönüşebileceğinin bir kanıtı adeta.
Ve bitirirken aklınızda sadece şu soruyla kalmanızı istiyorum. Dizideki o her şeyi bilen, her şeyi gören yapay zeka basit bir telefon içindeydi, değil mi? Peki şu an sizin cebinizde duran o küçük cihaz, o sizin hakkınızda neler biliyor hiç düşündünüz mü? İzlediğiniz için teşekkürler.